Ölümü göze almış olanın artık kaybedecek bir şey de kalmamıştır derler. Gerçekten öyle mi? Belki de kaybedecek çok büyük bir şeyi vardır. Ve kahraman Mehmetçik için bu şeyin adı vatandır. O gün tüm vatanın yükü omuzlarındaydı Mehmetçiğin. Bu yüzden ya iki yüz elli kiloluk top mermisi vız geldi. Esareti reddedip cesareti kuşandı üzerine. Bu yüzden ya göğsünden vuruldu sadece. Sırtından değil. Ölmek emredildi, dönmek aklının ucundan bile geçmedi. Ve sonsuzluğa uzanan bir yankıya neden olan o iki kelime hep dilindeydi. Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez.